Merhaba, bugün felsefe dünyasının hem zirvelerinden hem de en tartışmalı vadilerinden birine iniyoruz. Martin Heidegger. Yani ismi duyulduğunda bile insanı bir düşündüren, kimileri için derinlik, kimileri içinse karanlık çağrıştıran bir figür.
Kesinlikle. Sartre, Foucault, Arendt, Derrida, yani düşünün kimleri etkilememiş ki. Ama bir yandan da hayatındaki o gölgeler, o siyasi duruş.
Aynen öyle. Peki kimdi bu Heidegger? Felsefesi neden bu kadar hem önemli hem de bu kadar sorunlu? İşte bugün buna biraz yakından bakacağız.
Evet, elimizde sağlam bir kaynak var. Stanford Felsefe Ansiklopedisindeki o kapsamlı Heidegger maddesi. Ona dayanarak Heidegger'in düşünce dünyasında bir yolculuk yapalım diyoruz. Amacımız ne?
Amacımız o karmaşık gibi görünen fikirleri, hani varlık sorusu, varlık ve zaman, Dasein, teknoloji eleştirisi gibi şeyleri sizin için biraz daha anlaşılır kılmak. Şöyle bir özünü yakalamaya çalışacağız.
Yani bir nevi Heidegger 101 ama sağlam temelli bir 101. Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım. Felsefesine girmeden önce onu şekillendiren hayata dair neler var elimizdeki kaynaklarda? Biraz insan Heidegger'den bahsedelim mi?
Tabii, şeyden başlıyor, Almanya'nın güneyinde Messkirch diye küçük kırsal bir kasabada doğuyor. Katolik bir aile, babası fıçı ustası, aynı zamanda kilisede zangoç.
Yani o toprakla, zanaatla, doğayla iç içe bir başlangıç. Bu hissediliyor mu düşüncesinde?
Hem de nasıl? Özellikle sonraki teknoloji eleştirisinde falan bu köklerin izlerini görebiliyoruz. Sonra tabii akademik hayatı, hocası Husserl'le olan o hem çok yakın hem de zamanla kopan fırtınalı ilişkisi var.
Bir de tabii Hannah Arendt'le yaşadığı o dillere destan karmaşık aşk hikayesi var. O da ayrı bir katman.
Evet, o da var. Ama tüm bu biyografik detayların ötesinde Heidegger'i Heidegger yapan asıl şey o temel soru sanırım. Felsefesinin kalbine inmemiz lazım.
Varlık sorusu, değil mi?
Aynen öyle. Die Frage nach dem Sein. Heidegger diyor ki, felsefe tarihi boyunca ne var diye sorduk durduk. İşte şu madde var, bu fikir var falan. Ama asıl soruyu unuttuk. Var olmak ne demek?
Yani bu masa var mı değil de bu masanın var olması ne anlama geliyor gibi mi?
Tam olarak öyle. Bir şeyin sadece fiziksel olarak yer kaplaması değil, onun bizim için bir anlam ifade etmesi. Bizim onunla akıllıca bir ilişki kurabilmemiz. İşte varlığın anlamı bu onun için.
Geleneksel ontolojiden ciddi bir kopuş bu.
Anladım. Peki bu devasa soruyu nasıl açmaya çalışıyor? Özellikle o başyapıtı sayılan Varlık ve Zaman'da.
İşte Varlık ve Zaman, Sein und Zeit, bu soruyu tam da insan üzerinden, yani bizim kendi varoluşumuz üzerinden ele alıyor. İnsan için özel bir terim kullanıyor, Dasein.
Dasein, bunu hep duyuyoruz. Tam olarak ne demek bu? Sadece insan mı?
Değil, daha fazlası. Dasein, kelime anlamıyla orada var olan demek. Ama Heidegger için anlamı şu, kendi varlığının anlamını dert edinen, bu soruyu sorabilen, her zaman bir dünya içinde olan, dünyayla ve başkalarıyla ilişkili varlık. Yani öyle soyut bir ben, bir bilinç değil.
Hep bir bağlam içinde yani.
Kesinlikle. Buna dünyada var olma, in der Welt sein diyor. Bu Dasein'ın temel yapısı ve bölünemez bir bütün. Dünya var, Dasein var ve Dasein'ın o dünya içinde olma hali var. Bunlar ayrılamaz.
Dünyada var olma. Kulağa hala biraz felsefi geliyor. Günlük hayatta nasıl görüyoruz bunu? Daha elle tutulur bir örneği var mı?
Olmaz mı? Çok somut aslında. Şimdi düşünün, bir çekiçle duvara çivi çakıyorsunuz.
Tamam.
O sırada çekicin ağırlığını, metalini, ahşap sapını falan düşünüyor musunuz? Hayır. Odaklandığınız şey çiviyi çakmak. Yani işin kendisi. Çekiç o anda sizin için elinizin bir uzantısı gibi. İşe yarayan bir şey. Adeta kayboluyor kullanım içinde.
Hı hı, doğru.
İşte Heidegger, aletlerin bu şekilde, yani bizim pratik işlerimiz içinde kullanıma hazır bir şekilde var olmasına el altındalık, Zuhandenheit diyor. Dünya bize ilk olarak böyle açılıyor. Pratik kaygılarımız ve işlerimiz üzerinden. Buna da çevrengörü, Umsicht diyor. Yani işimize göre çevreyi algılama biçimi.
Anladım. Alet, iş görürkenki haliyle var. Peki ya çekiç kırılırsa ya da sadece alıp incelersek bu nasıl bir metalden yapılmış diye?
Hah, işte o zaman işin rengi değişiyor. Alet bozulduğunda ya da onu sadece teorik olarak incelediğimizde, mesela bir bilim insanı gibi, o artık işlevinden kopuyor. Sadece orada duran mevcut bir nesne haline geliyor. Özellikleri ölçülebilen, analiz edilebilen bir şey. İşte bu varlık tarzına da ön el altındalık ya da mevcudiyet, Vorhandenheit diyor.
Farklı varlık tarzları yani. Kullanırken başka, bakarken başka.
Aynen. Heidegger'in eleştirisi de burada başlıyor. Diyor ki, Batı felsefesi genellikle varlığı bu ikinci, yani ön el altında, mevcut haliyle anlamaya çalıştı. Nesnelere dışarıdan bakan bir gözlemci gibi yaklaştı. Ama bizim dünyayla asıl temel ilişkimiz bu değil. İlki, yani pratik, el altında olan ilişki.
Çok ilginç bir nokta bu. Peki dünya sadece aletlerden ibaret değil. Başka insanlar da var. Onlar nerede bu resimde?
Çok önemli bir soru. İşte orada başkalarıyla birlikte olma kavramı devreye giriyor.
Dasein asla tek başına değil diyor Heidegger. Her zaman başkalarıyla birlikte var oluruz. Dünyamız hep paylaşılan bir dünyadır.
Peki bu başkaları kim? Annem, babam, arkadaşlarım mı?
Hem evet hem hayır. Daha çok belirli kişilerden ziyade anonim bir herkes var işin içinde. Hani o meşhur el alem ne der sorusu var ya.
Evet.
İşte o el alem, o belirsiz herkes tam da Heidegger'in Das Man dediği şey. Toplumsal normlar, genel geçer doğrular, moda, kamuoyu hep bu herkes tarafından belirleniyor gibi.
Yani nasıl giyineceğimiz, ne düşüneceğimiz, neyin normal olduğu, bunları herkes mi belirliyor?
Yaparız, herkesin düşündüğü gibi düşünürüz. İşte bu duruma, bu anonim akıntıya kapılıp gitme haline düşmüşlük, Verfallenheit diyor. Kendi özgün varoluşumuzdan bir kaçış, sorumluluktan kaçış aslında.
Bu kulağa biraz olumsuz geldi. Sürekli başkalarının dediği gibi yaşamak, alternatifi yok mu bunun?
Var var. İşte o alternatifin adı sahicilik, Eigentlichkeit. Yani otantik olmak, kendi olmak. Bu, herkesin dediğini yapmak yerine kendi varoluşunu, kendi imkanlarını sahiplenmek, kendi kararlarının ve özellikle de kendi sonluluğunun sorumluluğunu üstlenmek demek.
Kendi olmak kulağa hoş geliyor ama sanırım pek kolay değil. Nasıl başarılır bu?
Hiç kolay değil çünkü sahiciliğe giden yol, varoluşumuzun pek de konforlu olmayan bazı temel gerçekleriyle yüzleşmekten geçiyor. Bunların en başında da kendi kaçınılmaz sonumuz, yani ölüm gerçeğiyle yüzleşmek var. Evet, Heidegger'e göre ölüm bizim en kendimize ait, devredilemez ve kesin olan tek imkanımız. Başkası bizim yerimize ölemez. Bu kesinlikle yüzleştiğimizde herkesin gündelik oyalayıcı konuşmaları anlamsızlaşabilir ve kendi biricik hayatımızın sorumluluğunu daha derinden hissedebiliriz. Ölüm ufku hayatı sahici yaşamaya iten bir güç olabilir.
Yani ölümü düşünmek bizi kendimize getiriyor bir nevi. Başka yüzleşmemiz gereken ne var?
Hani ben seçmedim bu dünyaya gelmeyi deriz ya, işte o durum. Bu fırlatılmışlık beraberinde temel bir eksiklik ya da borçluluk Schuld getirir. Bu ahlaki bir suç değil ama varoluşsal bir durum, bir temelsizlik hissi.
Fırlatılmışlık ve borçluluk.
Aynen. İşte kaygı, angst dediği o derin nedensiz sıkıntı hali bizi tam da bu gerçeklerle, sonluluğumuzla, ölüm, temelsizliğimizle, fırlatılmışlık, suçlulukla yüzleştiren temel duygu durumudur. Hani bazen her şey anlamsız gelir, bir boşluk hissi kaplar ya içimizi. Nedeni belli olmayan bir sıkıntı. İşte o kaygı bizi herkesin dünyasından çekip çıkarıp bu temel gerçeklerle baş başa bırakabilir.
Kaygı bir uyarı sinyali gibi o zaman.
Gibi. Ve sahicilik de işte tüm bu gerçekleri, ölümü, fırlatılmışlığı, temelsizliği görüp onlardan kaçmak yerine onları kabullenip kararlılıkla kendi yolunu seçmek, kendi imkanlarını üstlenmektir.
Herkesin dediğine değil, kendi vicdanının sesine kulak vermek.
Ölüm, fırlatılmışlık, kaygı, kararlılık. Gerçekten de insanın varoluşunun merkezindeki dinamikler bunlar. Peki tüm bu Dasein analizi, yani bizim varoluş biçimimizin bu detaylı incelenmesi, en baştaki o genel varlık sorusuna nasıl bağlanıyor sonunda?
Şöyle bağlanıyor, Heidegger'e göre Dasein'ın bütün bu yapısı, geçmişten gelmesi, atılmışlık, geleceğe doğru yönelmesi, imkanlar, ölüm, şimdi de başkalarıyla birlikte olması, düşmüşlük ya da kararlılık, temelde zamansallık, Zeitlichkeit dediği şeyle belirlenir. Yani bizim varoluşumuz özünde zamansaldır. Geçmişi taşıma, geleceğe uzanma ve şimdi de eyleme geçme biçimimiz bizim sadece kendi varlığımızı değil, genel olarak varlığı nasıl anladığımızı da belirliyor.
Yani zaman varlığın anlamının anahtarı gibi.
Aynen öyle. Varlık ve zamanın aslında tamamlanamayan ikinci kısmı, işte bu zamansallığın sadece Dasein için değil, genel olarak varlığın anlamının ufku olduğunu göstermeyi amaçlıyordu. Ama o kısım yazılmadı bildiğimiz gibi.
Anlıyorum. Buraya kadar felsefenin derinliklerindeydik. Şimdi kaçınılmaz olarak daha karanlık bir alana geçiyoruz. Heidegger ve Naziler. Bu konu konuşulmadan Heidegger'i konuşmak pek mümkün değil sanırım.
Maalesef değil ve çok hassas bir konu. Kaynaklar bu konuda oldukça net. 1933'te Freiburg Üniversitesi'ne rektör oluyor, hemen ardından Nazi Partisi'ne üye oluyor. Rektörlüğü sırasında üniversitenin Nazi ideolojisiyle uyumlu hale getirilmesi, yani o Gleichschaltung sürecinde aktif rol alıyor.
Ve o döneme ait konuşmalarında, yazılarında nasyonel sosyalizme açık destek var, hatta antisemitik imalar bile bulunuyor. Kaynaklar bunun basit bir oportunizm olmadığını, bir dönem gerçekten hareketin içsel hakikatine ve büyüklüğüne inandığını gösteriyor, değil mi?
Evet, maalesef öyle görünüyor. Daha da kötüsü, savaştan sonra bu döneme hakkında pek konuşmaması, açık bir öz eleştiri yapmaması, hatta Nazizmi kesin bir dille kınamamış olması da çok ciddi eleştirilere yol açıyor.
Peki bu durum felsefesini nasıl etkiliyor? Yani bu korkunç siyasi angajman onun felsefi düşüncelerini tamamen geçersiz kılar mı? Felsefesi Nazizm'den ayrılamaz mı? Yoksa varlık ve zamandaki o parlak analizleri bu karanlık biyografiden ayrı tutabilir miyiz? İşte bu büyük bir tartışma.
Aynen öyle ve yorumcular arasında da bu konuda bir fikir birliği yok. Kaynakların işaret ettiği gibi mesela Emmanuel Fay gibi bazıları Heidegger'in felsefesinin Nazizmle baştan aşağı iç içe geçtiğini, birbirinden ayrılamayacağını iddia ediyor.
Diğer tarafta da.
Diğer tarafta Julian Young gibi yorumcular ise, evet Heidegger'in kişisel olarak büyük bir hata yaptığını ve ahlaken savunulamaz olduğunu kabul etmekle birlikte, temel felsefi fikirlerinin, özellikle varlık ve zamandaki Dasein analizinin, Nazizm'den bağımsız olarak okunabileceğini ve hala değerli olduğunu savunuyorlar.
Ama şu da bir gerçek ki, özellikle 1930'lardaki bazı yazılarında Alman halkına Volk, özel bir tarihsel misyon yükleyen, toprağa, kana vurgu yapan Völkisch milliyetçi fikirler çok belirgin. Bu da endişe verici tabii.
Kesinlikle. Varlığın anlamının ancak belirli bir halkın kaderi üzerinden açığa çıkabileceği gibi tehlikeli imalar var. Hatta daha sonraki teknoloji eleştirisinin bile bu dönemdeki bazı Nazi ideolojileriyle, örneğin topraksızlaşma eleştirisiyle paralellikler taşıdığını iddia edenler var. Bu çok karmaşık bir yumak.
Bizim buradaki amacımız elbette bir hüküm vermek ya da taraf tutmak değil. Sadece sizin için incelediğimiz kaynakların bu bağlantılara ve tartışmalara nasıl işaret ettiğini aktarmak. Bu Heidegger'i anlamaya çalışırken yüzleşilmesi gereken zorlu bir gerçek.
Kesinlikle. Şimdi varlık ve zamandan sonraki döneme, yani Heidegger'in düşüncesindeki dönüş, Die Kehre olarak adlandırılan değişime bakalım biraz da.
Dönüş mü? Ne değişiyor?
Odak noktası biraz kayıyor diyelim. Varlık ve zamanda vurgu daha çok varlığı anlamlandıran, yorumlayan, ona doğru yönelen Dasein üzerindeydi ya.
Evet.
Dönüş sonrası dönemde ise vurgu daha çok varlığın kendisine, varlığın tarihte kendini nasıl gönderdiğine, Geschick, bize nasıl göründüğüne kayıyor. Sanki artık aktif olan Dasein değil de varlığın kendisi gibi. Varlık bize kendini açıyor ya da kapatıyor.
Yani inisiyatif varlığa mı geçiyor?
Bir anlamda öyle. İnsan, varlığın bu kendini açığa vurma veya geri çekme hareketine cevap veren, onu dinleyen bir konuma geliyor daha çok. Bu dönemde öne çıkan kavramlardan biri varlık tarihi, Seinsgeschichte.
Varlık tarihi, bu ne demek?
Heidegger'e göre tarih boyunca varlığın kendini insanlara gösterme biçimi, yani insanların varlığı anlama şekli değişmiştir. Antik Yunan'da varlık başka türlü anlaşılıyordu. Örneğin doğa olarak, Orta Çağ'da Tanrı'nın yaratımı olarak, modern çağda ise bambaşka. Her dönemin hakim bir varlık anlayışı var ve bu anlayış o dönemin bütün gerçekliğini, bilimini, sanatını, yaşam biçimini şekillendiriyor.
Peki bizim çağımızın, yani modern çağın hakim varlık anlayışı ne Heidegger'e göre?
İşte burada dananın kuyruğu kopuyor. Teknoloji. Ama Heidegger için teknoloji sadece makinalar, bilgisayarlar, fabrikalar değil. Çok daha temel bir şey. Teknoloji, modern çağın dünyaya bakış açısı, varlığı anlama biçimidir.
Nasıl yani, bir bakış açısı mı teknoloji?
Evet, bu bakış açısına göre Dünyadaki her şey, nehirler, ormanlar, hayvanlar, toprak, hatta insanlar bile potansiyel bir kaynak, düzenlenebilir, hesaplanabilir, depolanabilir, optimize edilebilir bir stok, Bestand olarak görülüyor. Her şey emre amade bir enerji ya da ham madde kaynağı. Bu, her şeyi bu şekilde çerçeveleyen, bu şekilde görmemizi sağlayan zihniyete de çerçeveleme ya da kurulum, Gestell adını veriyor.
Gestell, her şeyi kullanılacak birer madde, birer kaynak olarak görme eğilimi yani. Kulağa biraz soğuk geliyor açıkçası.
Öyle.
E peki, ne var bunda? Tehlikesi ne? Sonuçta kaynakları verimli kullanmak önemli değil mi?
İşte Heidegger tam burada en büyük tehlike diyor. Gestell en büyük tehlikedir. Neden? Çünkü bu bakış açısı her şeyi sadece bir amaca hizmet eden bir araca indirgiyor. Bir nehrin güzelliği, kendi başına varlığı önemsizleşiyor, önemli olan ondan ne kadar hidroelektrik enerji üretebileceğimiz oluyor. Orman kereste kaynağına dönüşüyor.
Hatta insan bile insan kaynağı oluyor.
Aynen öyle. İnsan kaynakları departmanları. Dostluk bile networking'e, yani işimize yarayacak bir bağlantı ağı kurmaya dönüşebiliyor. Bu faydacı, hesapçı bakış açısı şeylerin kendi içsel değerini, kendi anlamını yok ediyor. Verimlilik ve kontrol mantığına uymayan her şey, sanatın kendisi için değeri, doğada amaçsızca vakit geçirmek, derin düşünce anlamsızlaşıyor ya da değersizleşiyor bu çerçevede.
Gerçekten ürkütücü bir tablo, her şeyin bir işe yararlılık üzerinden tanımlanması.
Daha da temel tehlike şu. Bu Gestell zihniyeti, varlığın bize başka türlü, mesela bir armağan, bir gizem, şaşkınlık veya hayranlık uyandıran bir şey olarak görülme ihtimalini kapatıyor. Her şeyi kontrol altına alabileceğimizi, her şeyi çözebileceğimizi sandırıyor bize. Ve en önemlisi, varlığın kendisi hakkında soru sormayı unutturuyor. Var olmak ne demek sorusu bu teknolojik koşuşturma içinde kaybolup gidiyor. Bizi dünyanın efendisi sanan, her şeyi hesaplayan varlıklara dönüştürüyor. Oysa Heidegger'e göre insanın asıl görevi varlığın çobanı olmaktı, ona kulak vermekti. Gestell, varlığın unutuluşuna yol açıyor.
Peki, bu kaçınılmaz bir son mu? Tamamen bu teknolojik bakış açısına teslim mi olduk? Hiç mi çıkış yolu önermiyor Heidegger?
Tam bir kaderci değil ama durumun çok ciddi olduğunu düşünüyor. Gestell'in Batı metafiziğinin bir tür nihai aşaması olduğunu söylüyor. Çıkış yolu teknolojiyi tamamen reddetmek değil, zaten bu pek mümkün de değil. Çıkış yolu teknolojinin özünü, yani bu Gestell zihniyetini anlamak ve ona karşı daha bilinçli, daha mesafeli, daha sakin, Gelassenheit bir tavır geliştirmek.
Teknolojiye hem evet hem de hayır diyebilen bir özgürlük kazanmak.
Nasıl bir alternatif duruş olabilir bu peki?
Dünyaya sadece sömürülecek bir kaynak deposu olarak değil, ona yuva olan, onu koruyan bir tavırla yaklaşmayı öneriyor. Şiirsel ikamet, Dichterisches Wohnen diye bir kavramı var. Bu, yaşadığımız yerle, toprakla daha derin, anlamlı bir bağ kurmak, şeylerin kendi değerini takdir etmek, dünyaya bir armağan gibi, bir gizem gibi bakabilmek demek.
Şiirsel ikamet.
Evet, insanların yeryüzünün, gökyüzünün ve kutsal olanın, buna dörtlü Gewert diyor, uyum içinde bir arada olduğu daha köklü, daha anlamlı bir dünya tasavvuru bu. Dil, özellikle de şiir ve sanat, bu alternatif bakış açılarını açığa çıkarmada çok önemli bir role sahip ona göre. Çünkü sanat ve şiir, şeyleri bu faydacı gestelin dar kalıplarından çıkarıp kendi özgünlükleriyle, kendi gizemleriyle bize gösterebilir.
Vay canına. Gerçekten de bugün Heidegger'in hem zihin açan hem de bir o kadar rahatsız eden düşünce dünyasına bayağı derinlemesine bir bakış attık. O temel varlık sorusundan yola çıktık.
Evet, varlık ve zamandaki Dasein, el altındalık, ön el altındalık, sahicilik, ölümle yüzleşme gibi temel kavramlarına değindik.
Sonra o kaçınılmaz ve karanlık Nazi dönemiyle ilişkisine, bunun felsefesi üzerindeki gölgesine ve süregelen tartışmalara baktık.
Ve nihayet düşüncesindeki o dönüşü, varlık tarihi fikrini ve modern dünyaya damgasını vuran teknolojiye, Gestell'e yönelik o çarpıcı eleştirisini, tehlikelerini ve belki de çıkış yollarını, o şiirsel ikamet umudunu konuştuk.
Heidegger okumak, üzerine düşünmek hiç kolay değil. Kavramları ilk bakışta soyut, dil bazen ağır gelebiliyor ama kaynakların da vurguladığı gibi sorduğu sorular inanılmaz derecede güncel ve kişisel aslında.
Kesinlikle. Var olmanın anlamı ne? Teknolojiyle ilişkimiz nereye gidiyor? Gündelik hayatın o herkesin içinde kendimiz olabiliyor muyuz? Sorumluluklarımız ne? Sonluluğumuzla, ölümle nasıl başa çıkıyoruz? Bunlar hepimizin hayatının içinde olan sorular.
Onunla yüzleşmek biraz sarsıcı da olsa kendi hayatımıza, çağımıza daha farklı bakmamızı sağlayabilir. Fikirleri kışkırtıcı, evet, siyasi geçmişi kabul edilemez, evet ama düşüncesinin gücünü ve etkisini de yok saymak zor.
Aynen öyle.
O zaman size son bir düşünce egzersizi bırakalım. Heidegger'in teknolojiye, yani her şeyin emrimize amade, optimize edilecek bir kaynağa dönüştürülmesine dair neredeyse 100 yıl önce yaptığı bu uyarılar, bugün yapay zekadan sosyal medyaya, biyoteknolojiden iklim krizine kadar uzanan bu hiperteknolojik çağda size ne ifade ediyor?
Ya da diğer taraftan fikirleri bu kadar güçlü, bu kadar etkili ama hayatı bu kadar sorunlu bir düşünürü okurken bu ikisini birbirinden ayırmak mümkün mü sizce? Hatta ayırmak gerekir mi? Belki de Heidegger'le asıl diyalog işte bu sorular üzerinde kafa yormaya başladığımızda başlıyordur. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler.